Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Crime Santa oynayacağız. Oynamadan önce, videoya geçmeden önce 10 like atın. Hadi başlayalım. Bu arada bu kulaklığı ilk videomda da kullanmıştım. Hatırlarsanız tekrar göstereyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Wormzone IO oynayacağız. Yılan oyunu böyle uzuyor. Bu arada ben kulaklık aldım. Nasıl, güzel mi? Bu nasıl kulaklık diyeceksiniz. Şöyle bir kulaklık. Kutuda BİM'den aldım 20 TL. Böyle kulaklık. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neyse hadi videoya başlayalım. Başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, oyun böyle. Kendine özel evi yok, para biriktirip alıyorsunuz. Kıyafeti böyle eski. Böyle kar yağıyor. Noel işte her yer. Bayağı güzelmiş oyun. Oyun güzel yani. Böyle örümcek adam güçlerine sahip. Böyle duvarda durabiliyor. Sonra ağ atabiliyor böyle. Noel ağaç ağından atıyor böyle. Noel ağacı. Sonra şurada Luna Park var. Şuraya gidelim bir. Luna Park var arkadaşlar. Evet, burası böyle hız treni yeri. Dönen dolap. Hatta binelim arkadaşlar. Şurada gazoz adam var. Gazoz adam. İşte böyle biniyoruz arkadaşlar. Böyle birileri bize silah atıyor. Yıldız şeyi de var bunda. GTA'daki gibi. Böyle kar yağıyor.
Böyle işte oyun. Güzel yani oyun. Oyunu sevdim ben yani. Vegas Crime'ın oyun hali. Sadece bedavadan böyle tırmanma, halat gibi bedava özellikler vermişler. Böyle atlayınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ölmüyor. Ölümsüz yani. Ama birileri silah attığında ölüyor. Böyle tekme atma şey de güçlü. Yine böyle burada banka var bu oyunda da. Böyle yapıyoruz. Her neyse işte böyle. Oyun güzel yani. Oyunumuz böyle arkadaşlar. Burada böyle görevlere falan katılabiliyorsunuz. Noel ağaçları var. Bu hediyeler de işe yarıyor bu arada.
Sen hiç niye kayıplara karışıpsan?
Böyle vurduğunuzda hediye çıkıyor. Para falan verdiler. Mermi. Bak mermim bitmişti. Yani bayağı güzel. Markete gelelim. Böyle reklam çıkıyor 5 saniye. Böyle market. Böyle güzel işte.
Oğlum gelip gitmeyin salar videoları var. Sevinç.
Bak Noel arabası bile var. Bayağı güzel yani. Bu ne lan?
Oğlum niye
Böyle elbiseleri de böyle eski değil. Daha yenisi var arkadaşlar. Mesela şu yeni mesela. Bir dakika. Şu yeni mesela. Pantolona bakın, elbiseye bakın. Şu da yeni. Almak gerek. Param var ama almayacağım. Böyle ekmek var. Yani oyun bayağı güzel.
Sevdiği bunlar öldürecek seni.
Şöyle evlere bakalım.
10 tane.
Bu 500.000 dolar. 200.000 dolar. Bu benim evim. 150.000 dolar. 500.000 dolar yapıp bunu alacağım. 264.000 dolarım var. Oyun böyle işte. Bu arada o 500.000 dolar olan ev Luna Park'ın yanında. Parkın yanında ev alacağım yani. Bayağı güzel bir oyun. Yani oyun böyle. Arabalar hızlı mı yavaş mı ona da bir bakalım. Arabaları yakalasak. Arabalar kar yağdığı için donuyor böyle. Denizler de donmuş kar yağdığı için. Bu kötü işte. Çünkü yüzemiyorsun. Arabalar hızlı burada. Çünkü bazı gangster oyununda şey oluyor yavaş. Şimdi hız testi yapalım.
Yemek yani Meroş'a
Ne lan, uçuyor araba.
Muhammed, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar arabayı patlatıp oyunu bitirelim. Bir dakika. Bu ne lan? Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.